Arkadaşlar merhabalar. Biz Mardin Nusaybin ilçesinden sizlerle şu an canlı yayın yapıyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz e, koronavirüsü hakkında biz de e, bildiklerimizi dile getirmek istiyoruz. E, doktor değiliz ama e, kendimizce biraz araştırma yaptım. E, bu koronavirüsü sizin de bildiğiniz gibi e, baş ağrısı, e, çok büyük bir halsizlik, e, iştahsızlık ve öksürükten meydana gelmektedir. E, büyük e, bu hastalığın en büyük nedenleri bunlardır genelde. E, ve bunları yaparken e, biz e, Nusaybin Mardinli bir e, siyasetçi olarak, e, bir esnaf olarak e, on üç maddeye dikkat çekmek istiyorum. En azından böyle bir hastalık eğer Türkiye'ye gelirse Allah korusun, e, bunlar aklınızda olsun arkadaşlar. Bunların bir tanesi e, temizlik konusudur. Temizliğe çok önem vermemiz lazım. İki, e, gerekirse her akşam e, banyo yapmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü bol bol e, su, süt, e, ıhlamur, ayva, ceviz ve sarımsak e, yemekleri, içecekleri yemenizi istiyoruz. Genellikle e, sıcak e, sütü ve içerisinde sarımsak koyarak e, bunları e, içmenizi tavsiye ediyorum. E, daha sonra e, suyu kaynatarak içerisine ıhlamur, ayva, limon e, karışımı yaparak e, bunun gibi bitkilerin e, içilmesinden yanayız ve bol bol cevizi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Dördüncü madde, günde yaklaşık altı yedi defa elinizi köpüklü suyla e, e, yıkamanızı istiyoruz. E, beşinci madde, her e, iki günde bir kıyafetlerinizi değiştirin diyoruz arkadaşlar. Altıncı madde, her beş günde bir ayakkabılarınızı yıkayın. E, havlularınızı unutmayın. E, sabunla ayakkabılarınızı yıkarken bol bol köpüklü sabunla yıkayın arkadaşlar. E, yedi gerekti, gerekmediği takdirde kalabalığa girmeyin arkadaşlar. sekiz ateş ve kusma gibi hastalık, e, hastalıklı şeyler çıkabilir. E, bu çok büyük bir ateş ve kusma varsa e, hızlı bir şekilde doktorunuza başvurmanızı tavsiye ediyoruz ve asla maskesiz gezmeyin diyoruz. E, on soğuk e, su e, e, içmeyiniz. on bir nefesiniz kesilebilir arkadaşlar. Kesinlikle e, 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 soğukta kalmayın. Bu çok önemli arkadaşlar. Önemli noktalara değiniyoruz şu an. E, soğukta fazla kalmayın. Soğuk havalarda gezmeyin diyoruz. E, on iki e, arkadaşlar e, baş ağrısı olduğu için ve e, akciğerlerde alveollerin içerisinde bu virüs yerleştiği için, kanın, e, kana bulaştığı için e, bu yüzden e, e, iğne olsun, hap olsun e, ya da serum olsun, bunları asla ihmal etmeyin. Bunları antibiyotik veya baş ağrısı ilaçları e, rahatça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Serum bile olsa doktorunuz eğer bunu tavsiye etmişse bunları e, kullanın arkadaşlar. E, on üç olarak eğer böyle bir hastalık e, Türkiye'ye gelirse, e, e, kendi odanızda eğer böyle bir hastalık Türkiye'ye gelirse kendi odanızda hareketli e, adımlar atabilirsiniz. Yani koşabilirsiniz odanızın içerisinde ve yatağa kalmayın arkadaşlar. Ben e, hasta oldum yatağıma gireceğim şekilde olmayın. Yemeklerinizi e, bol bol yiyebilirsiniz. Hatta her öğlenleyin bir acı biber de yiyebilirsiniz arkadaşlar. İştahınızı açmak için. Çünkü bu virüs öyle bir hastalık ki iştahınızı kesiyor. Bak gerçek söylüyorum. Yani ne kadar kendinize güveniyorsunuz. Ben çok sağlamım, çok diriyim, canlıyım diyorsunuz, aktifim. E, ama bir bakıyorsunuz bu hastalık size geldi mi e, aktif, aktiflikten çıkıyorsunuz, canlılığınızdan çıkıyorsunuz. İştahınız giriyor, bir yemek yemiyor hale geliyorsunuz ve baş ağrısı, öksürükler başlıyor. Bu öksürük gelince başınıza bile, damarlara bile vuruyor. Bu yüzden kendinize dikkat edin. Bol bol yemeklerinizi ihmal etmeyin diyoruz. Ve e, arada bir e, vücudunuza mesaj yapın arkadaşlar. Damarların çalışması için. E, ayrıyeten eğer bunları da yapıyorsanız bana göre e, bir havlu ısıtarak e, sırtınıza doğru e, e, ısıtma hareketleri de yapabilirsiniz. Tam akciğerlerinizin karşısında arada bir bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun yapılması kan dolaşımını hızlandırır diye düşünüyorum. E, ve inşallah böyle bir hastalık Türkiye'ye gelmez diyorum. Ama bunları ihmal etmeyin. Yemeklerinizi yiyin. Eğer evde e, e, hap, ilaç var ise e, antibiyotik ve ağrı kesicileri asla ihmal etmeyin. Bunları rahatça kullanabilirsiniz. E, bol bol yemeklerinizi de yiyin diyorum. Ve bu hastalıktan da korkmayın. İnşallah bu hastalık Türkiye'ye gelmez diye düşünüyorum. E, Mardin'den, Nusaybin'den hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. E, herkese acil şifalar diliyorum.